can güzel insanlar da. her bir şeyleri var, her bir teşekkür ederim. Sen, teşekkür ederim. gerçekten beni bu kadar sevmeleri yani beni mürekkep Allah hemşireleri korusun, var her konu korusun. ve aleyhim kimdir ve aleyhim kimdir ve Merhum İsmet Hürgülü için Allah'ın için namaza erken Hallo, goeie dag. Hallo, goeie dag. Allah Allah'ın ruhu icra. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rızası için El Fatiha. El merhumları ve merhumları hali hayatlarında nasıl bilirsiniz? Bilir. Cenab-ı Hak şehadetlerinizi kabul eylesin. Onlar üzerinde daha hız varsa helal eder misiniz? Helal, helal eder misiniz? Helal, helal eder misiniz? Helal helal eder misiniz? Helal Böyle iyi niyetli davrandığınız için Allah-u Teala hepimize razı olsun. Sonsuz merhamet sahibi olanlar Allah'ın temiz, merhumlara merhametiyle muamele eylesin. Onları ve bizleri alt eylesin. Değerli Müminler, Mülk Suresi 2. Ayet-i Kerimeler şöyle buyurur. Öyle ki Allah, hanginizin yapacağı işler daha güzel olacak, bunu ortaya çıkarmak için ölümü ve hayatı yaratandır. Zilzal Suresi 7 ve 8. Ayet-i Kerimelerde ise ki, Zerre miktarı onu Kim, götürür, yaparsa onu görür. Ki zerre miktarı kötülük yaparsa onu görür olur. O halde değerli hepimiz de bu ölümlerden ibret almalı. Yaratılış gayesinde bu şekilde Rabbimize buluk etmeli. İnsanları seven, topluma hizmet eden, her konuda doğru, dürüst, çalışkan, faydalı, iyi insanlar olarak yaşamalı ve böyle bir yaşamın sonunda da ancak Müslümanlar olarak can vermeliyiz. Ve onları ve merhumelerin noktaları için Allah uzası için arzacağız. Soran, notlara, güzel insanlara, her bir var, her bir şeyle var var Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten benim bu kadar sevmeleri, beni reklamlarını Allah ve bir korusun. Sütük kana korusun. Amin. Şu buraya mı Baş tarafı Baş tarafı Ayak tarafı de de Evet. bize doğru mu olacak? Tamam, Ayak, de de ayak. De ayak. De ayak. De adam. o. Olur olur. o tarafa.

İsmet yakınları tamamsa başlarsak sağlık Bir dakika. Tamamız ya Mali. Salih. Söyle. Şimdi burada üç tane cenaze olduğu için e, bizim gelecek olan tamamsa başlayalım diyor hocam. Üç beş dakika. Tamam. Hadi gelen var da. Var mı gelen? Tamam, aile Kutu fertleri buradaysa başlayalım. İki dakika daha ben, yani. tamam. tamam. şey aile, Birinci derecede ki yakınlar. Kur'an okurken diğerleri devam edecek gelebilir yani. Aile fertleri buradaysa tamam. Tamam. Hay hay biraz da aşağı yukarı ters olmayacak. E olduk. <laughs> ya burada Yapar, onlar, onlar var. Şu şart. Şu, biz, o, şey bir arabayı şey daha önce gönderdik. Yani, biz, biz gelene kadar bu cama kurtarı olsun. Tekinleri yapın dedik. A onlar bu beşinci kapta beklediler. Oh, yine bize önce Onlar beşinci kapta konulmuşsun diye bayağı beklediler. Bekle. Allahue billahi ve ala milleti <gülüşmeler> Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim ve billahi ala sunneti Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim ve billahi ve ala milleti Rasulullah Euzu billahi minash shaytanir racim Bismillahirrahmanirrahim Kunun nefsin vayqatul maut summe ileyna turcaun Sadakallahü azim Euzu billahi minash shaytanir racim Bismillahirrahmanirrahim يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة فأولئك وأولئك هم المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم

memle tusunne yem me izin ani Allahu ekber ismi anir rahmanir rahim ahad allah samad lam yalid ve lam yulad ve lam yekun lehu kufuwan ahad Allahu ekber <Sülüşmeler> بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله, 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 الله اكبر الله اكبر لا. فمن شر غاشق إذا وقب لمن شر النفاثات في العقد فمن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا. الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم امين بسم الله الرحمن الرحيم الافلام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون آمنا بالله صدق الله ربنا الكريم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس اليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Amin. İlahi ya Rabbi Ya Erhamer Rahimin Ya Mucibe Sailin Okumuş olduğumuz aşrı şerifleri <laughs> Kılmış olduğumuz namazları ve yapmış olduğumuz sair taat ve ibadatımızı dergah-ı uluhiyetinde kabul eyle. Amin. Amin. İsteyin benden vereyim buyurduğun için sana güvenerek ellerimizi açtık divanına istiyoruz. Bizi kapından boş çevirme ya Rabbi. Amin. Senin Habibi Edibin Etta İbü Minezzembi Kemenla Zembeleh buyuruyor. Yani kim ki tevbe etmiştir hiç günah işlememiş gibidir buyuruyor. Ya Rabbi duamıza başlamadan tevbe ediyoruz bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı şu ebedi istirahatkarına tevdi etmiş olduğumuz mümin kardeşlerimizin de şahitliğinde affeyle bizleri ya Rabbi. Amin. Okumuş bulunduğumuz aşırı şerifi vesaire ibadetlerimizi dergah uluhiyetinde kabul eyle. Amin. Hasıl olan sevabı kulasa-i kainat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in mübarek ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. eyle ya Rabbi. Amin. İlk insan ve peygamber Hazreti Adem Safiyullah ve Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve bu ikisinin arasında gelmiş geçmiş cümle peygamberani izam ve Resul-i Kiram Efendilerimizle onlara tabi olan müminin müminatın da ruhlarına hediye ediyoruz. eyle ya Rabbi. Amin. Efendimiz'in ehli beyt Ezbacı Tahirat, Sahabe-i Kiram, cihar Yari Güzin, Aşere-i Mübeşşere'nin, Fukahan'ın, Sürehan'ın, cümle şehitlerimizin, cümle müminin müminatın da ruhlarına hediye ediyoruz. Basır eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Özellikle ebedi istirahat kağına eylemiş olduğumuz İsmet Hürmüzlü ağabeyimizin ruhuna hediye ediyoruz. Basır eyle ya Rabbi. Aleyha. Ya Rabbi okumuş olduğumuz bu Kur'an-ı Kerim aşırı şerif ve tekbirlerden hasıl olan sevap hürmetine senin tarafından kabul edilen cümle taat ve ibadat hürmetine okumuş olduğumuz bu Kur'an'ı kabrinde kendisine yoldaş makamının cennet derecesinin ali sual meleklerine sorulacak melekleri tarafından sorulacak sual edilecek sorulara kolay cevap vermesini nasip eyle ya Rabbi. Amin. Her fani gibi onun da dünya hayatında kusurları, hataları, günahları olmuştur ya Rabbi. Sen affetmeyi seversin. Bizleri affettiği gibi o güzel kulunu da affeyle ya Rabbi. Amin. O mümindi. Biz ona hüsnü şehadette bulunuyoruz. Her fani gibi onun seyyatını hasenata tebdil eyleyerek <laughs> sualini kolay eyle ya Rabbi. Her canlı Resulü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek bizlere de hüznü katimeler nasip eyle ya Rabbi. Biz nasıl geçmişlerimizi rahmetle anıyorsak evladı iyalimizin geride bıraktıklarımızın da bizleri böyle hüznü katimelerle Ammalarını nasip eyle ya Rabbi. Söyleyecek sözümüz çok ama dilimiz, takatimiz, kabiliyetimiz yetmiyor. Sen bizim her halimizden haberdarsın. Habibi Edib'in sağlığındayken senden neleri istemişse biz de onların senden istiyoruz nasip eyle. Habibi Edib'in sağlığındayken sana nelerden sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Hıfz-ı emanını alarak... Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırların fethi belaların defi Dualarımızın kabulü İsmet ağabeyimizin ruhunun ve kabir arkadaşlarının ve özellikle bu kabristanda daha önce şu ana kadar defnetmiş olduğumuz müminin, müminatın ve müslümini, müslimatın hepsinin ruhlarının şad olması için Allah rızası için El Fatiha. emir Allah'ın cümleden başını sağ olsun. Amin. Rabbim taksiratını aff eylesin. Mekanı cennet olsun. Amin. Rabbim sizlere hayırlı ömürler nasip eylesin. Amin. Merhum İsmet Abi'mize bu dünyadan ahirete taallukun haklarınızı helal ediniz. Helal Helal, olsun. helal ediniz. Helal, olsun. helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Rabbim merhametiyle lütfuyla muamele eylesin. Amin. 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 Hocam İsmet abimizin annesi Fatma? İsmet İbni Fatma. <laughs> Beni soran, beni arıyor. bu can dostlara, güzel insanlara, her şey şeylere, her şeyle teşekkür ederim. Gerçekten beni bu kadar sevmeleri benim reklamda gördüm. Allah hemşireleri korusun. Bütün düşmanı korusun.